Anlaşılıyor ki Amerika'da seçimler bitinceye kadar e, bu bölgede savaş e, devam edecek. İslam dünyasının sessizliği, maalesef utanç verici sessizliğinden e, biz muzdaribiz. İşte dün Ankara'da, İstanbul'da önemli sivil toplum örgütleri Filistin'e destek mitingi gerçekleştirdiler. Yani Türkiye'nin dışında, hatta Batılılar bile, bakın İspanya diyoruz, Hollanda, Almanya, dünyanın dört bir yanında insanlık vicdanı ayağa kalkmış durumda.
نعم ديما، هذا اليوم أطلق المتحدث باسم الجيش الإسرائيلي في اللغة العربية أوامر إجلاء وتدميرا لموقعين في الضاحية الشمالية.
Gürkan Hacır, fakat İslam dünyasının diktatörleri, petrol şeyhlerinin sesi çıkmıyor.
قصف بالفعل هذين وهو الموقع الأول
Ee, yedi Ekim'in birinci yılında bunu kınıyorum. Bir de çok önemli bir şey söyledi Nedret Bey.
وفقا
Eğer yedi Ekim'le ilgili başlatırsanız bu savaşı ya da işgali yanılırsınız.
من موقعنا وفي منطقة البراجنة بالقرب من هردوف
bin dokuz yüz kırk sekizden beri Büyük İsrail projesi uygulanıyor. Adamlar yüz yıllık, iki yüz yıllık proje yapmışlar.
الموقع
Bugün Lübnan, yarın Suriye, öbür gün Ankara. Bunun da altını çizmek isterim.
قريبة بين الكفاءات، واستهدف أيضا في هذه الليلة.
Topyekün olarak, millet olarak bir hat oluşturmamız gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşması yakın tehdidi değil, bir projeksiyon ortaya koyuyor.
وبالتالي إجمالي الغارات ضربت الضاحية صباح هذا إلى عشر غارات، اثنان منها كان في الصباح على البريجنة و
Büyük İsrail projesine karşı sağcısı, solcusu, işte bütün etnik unsurları, mezhep unsurları olarak biz bir hat içerisinde olmamız lazım. on sene önce Suriye'nin bu hale geleceğini bazıları da diyor ya, Gürkan Açır, ya diyor ne olacak İsrail ne yapar ki diyor. Ya kardeşim on sene önce Suriye diye bir devlet vardı. Çocuklar okula gidiyordu, insanlar işine gidiyordu. Şimdi devlet yok. otuz sene önce Irak diye bir devlet vardı. Şimdi dörde bölünmüş.
Onunla ilgili bir şey söyleyeyim.
on beş sene önce Libya diye bir devlet vardı. Şimdi paramparça. Yani bunları söyleyenler de ya tarihsel gerçeklikten kopup ya da gözleri kör.
وبقية جاء
Efendim İsrail ne yapabilir? Ya biz şu kadar güçlüyüz.
منذ حوالي الساعة خمسة وأربعين دقيقة لم غارات على
Ya efendim bir şey yapar demiyoruz. Bir projeksiyon sunuyoruz. Bugünden yarın olur demiyoruz. Ama adam yüz yıllık hayalini gerçekleştiriyor. bin dokuz yüz kırk sekize kadar İsrail'de bir devlet var mıydı?
يلاحظ
sekiz yüz yıl Endülüs Emevi Devleti vardı. Yok şimdi.
في أجواء الضحى.